Buhara'da yetişen Piri Türkistan Hacı Ahmet Yesevi Kuddise Sırruhu Hazretleri Divan-ı Hikme adlı eserinde sözü didar isteyen herkes için söyleyip, canı cana bağlayarak damar ekleyip, garip fakir yetimlerin gönlünü avlayıp, gönlü bütün kimselerden geçtim işte buyuruyor. Eserindeki kadim sözlerin bozkırda yaşayan ve gelenek göreneklerinden vazgeçmek istemeyen Türk kavimlerinin İslamlaşmasında büyük bir payı vardır. Böylesi bir etkiye sahip olmasının en önemli nedeni ise Arapça ve Farsça bilmesine rağmen tebliğ ve irşat dilinde coğrafya insanının konuştuğu dil olan Türkçeyi kullanmış olmasıdır. Hacı Hazretleri sakınca bulunmayan milli unsurlarla İslami unsurları yoğurmak suretiyle tasavvuf anlayışını sistemleştirir. İslam'ı Türkistan halkına sevdirir. Bu sayede İslamiyet'in tasavvuf yoluyla Buhara'dan Bosna'ya kesintisiz bir şekilde ulaşmasına vesile olur. Orta Asya coğrafyasında yalnızlığa itilmiş bozkır insanlarını Manihizm ve şamanizm gibi batıl akımların etkisinden kurtarıp kendilerine güven duymalarına ve İslam orduları kurmalarına vesile olur. İşte bu ordular ki asırlar boyu İslam'ın sancaktarı olup ashab-ı kiram ve ehli beyt düşmanlarının karşısında dimdik durmayı başarırlar. Biz de buradan hareketle Buhara'da Bolo House Camii'nde Ebu Bekir Arvas hocamızla birlikte Yasin Şerif Suresinin tefsiri ışığında tebliğ ve davet hakkında konuşacağız. Sizleri de bekleriz.